Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı başarılı ve güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın muhteşem bir videosunu, muhteşem bir paylaşımını, en özel ve en güzel bir karesini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncumuzun, güzel oyuncumuzun özel görüntülerinden, en güzel karelerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığımız yepyeni videolarımızı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.